Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yine bugün DLS oynuyoruz ve bir şey fark ettim. Savunmamız çok düşük derece, o yüzden Arda Güler'le Hakan Çalhanoğlu'nu yer değiştirdim. Ve o ekip biraz ağır bir rakip.
Welcome to the match. And some quality players on view today.
Başlayın.
So sit tight and enjoy the game.
Yiyin bitirin.
Played to his teammate.
Amatör kümeye geçtik zaten. Yıldız küme. Yani burada bot mod var ama kolay değil.
What a well-timed tackle.
Arada şike var. Hatta şikeye denk geldim. Adam şike yapmış. Oy anasını be.
Hudson Odoi. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Kaptım, vur, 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 vur. Arda Güler de. Arda Güler lütfen.
Oh, and dispossessed there.
Arda sıçtı Arda. Oğlum.
Nice pass.
Geliyor. Geliyor.
Hudson Odoi drives forward with the ball.
Aferin.
Danilo.
Danilo Martinez. Martinez diyorum, Martı işte.
It's with the striker now.
Oğlum geliyorlar ha. Baya tehlikeli geliyorlar.
Good clean challenge.
Arda Güler. Arda gitti.
And Güler bringing the ball forward now. He tries something special.
Keşke Haaland'a verseydim ben bana.
Keeper stayed strong.
Bak şimdi oraya atacak ama. Koş koş.
Not a good decision there.
Bravo.
This could cost his team.
Lan donma.
Surely now.
Lan! Nasıl çıkardın onu? Oğlum onu nasıl çıkardı?
Well read.
Anda şutunu genellikle kimse çıkaramaz. Lan pardon.
Good defending there.
O kimdi? Arda Arda. Arda'nın şutu da o kadar rahat çıkıyor bir de.
Romagnoli.
Aga kasma ya. Ya bak seveyim internet.
Sales collect.
Full internetin oyun mu kasıyor? Ha pres yap Haaland. Hiçbir şey yok, kalk lan. Ya oğlum ne var? Adamı bozuyoruz.
Headed on.
Offside var. Offside. Offside vardı da.
And this is Güler in possession. Oh, awful challenge.
Kırmızı kart.
Oh, it's a straight red.
Evet. Rahat kırmızı bir de.
He's off.
Şuna bak ya. Tabii kırmızı kart.
A chance to have a better look here.
33 metreden gelmeyecek. Orta diyorum. Oğlum orta aç orta.
Sales collects.
Orta aç. Orta. Niye oradan kaleye vuruyorsun? Niye 33 metreden vuruyorsun?
Nefis pas. Aga bizimkiler sıçıyorsunuz galiba ya. 2-1 2-1 yeniliyorum sadece buradan zaten.
One team's game plan has gone out of the window after
İkinci yarı her şey belli olacak. Bu maçı ya uzatmalarda var, penaltılarda. Hadi.
that sending off. Can the other side use their advantage in the second half? He has a crack from distance. Oh, look at their celebrations. What a goal. Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum to run at the goal.
Uy şahane. Uf, uf. Vay anasını be.
Striker's ball.
Gollere devam ediyor Arda Güler.
Oh, determined challenge there.
Şimdi oğlum Arda ne yapıyorsun?
They're struggling to string their passes together.
Aha kaptı aha. Kalecisine döndü.
Back to the goalkeeper.
Ses. Teleporting ne lan o?
Hooks it forward.
Oğlum nasıl kontrol etti öyle? Yanında Nelson bomboş.
Their passing has been so accurate.
Mr. Nelson. Nelson kendi gitti. Gördü.
The goal is beckoning.
Arda Güler.
Got his body in the way.
Bir de son dakika gol yemeyek ha. Bravo bravo.
Romagnoli. Well tackled.
Arda al Arda. Arda'nın golü kimse atamıyor.
They want to add to their lead here.
Offside yok aga.
Güler with a shot. Poor effort goes wide.
Oğlum kayıyor ya. Korkuyorum ya. Ama yine iki kırmızı yer salak.
The fans are demanding more goals. This could turn into a rout. He's headed the ball forward.
Oğlum sen onu nasıl kontrol ettin? Ndombele mi? İyi bir de Ndombele gibi 100 kilo.
He dribbles the ball forward.
Şimdi Arda Güler.
And Güler bringing the ball forward now. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Oha.
And that's how it's done.
Oo, 90.
That's his second goal.
90.
Oh, we need to see that goal again.
Şahane şahane. Şahane bak. Şahane goller. Arda Güler'den.
The manager will be delighted with his performance. This team really are controlling the game.
Nefis bir pas. Şimdi Arda Güler sattı.
Keeper rolls it out.
Kerem Demirbay Rize Spor acımamış. 7-2 oluyordu normalde. Kırmızı karttı kalecilerine.
Lovely pass.
Nasıl bir pas?
Oh, that's great determination.
Bu amatör kümede var ya, birinci olursak en az 50 elmas hak ediyorum ben.
He's read that one absolutely perfectly.
Hatta yan 20 75 hak ediyorum.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Bir de oradan 100 105 elmas.
Will this double substitution change the complexion of the game?
Çünkü bu şey çok zor.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Adı nedir işte? Küme zor. Akademi küme kolaydı.
Livakovic collects.
Jokovic.
Hızlı burası. Aa, bomboş. Abo. Abo. Lan. Ve bitti.
The players are smiling. They showed their superiority and came away
Arda tabii canım golleri yiyor. Ne yapıyoruz aga? Evet. Tamam, bu iyi bir rakip değil en azından.
The fans take their seats. The ref is moments away from starting the game.
Daha deminki boğalar gibi. Daha deminki rakip maalesef ruh hastasıydı.
That's nicely played.
Gitti Kamara Kamara. Vur, çıkmadı mı lan?
He's taking the ball out wide.
Sıçtı. Of. Van Perez. Perez.
Passed well.
Uy.
He loves to run with the ball. He's got the goal in his sights.
Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland.
And Haaland scores. The players are eager to get the game going again.
Abo.
Livakovic collects.
Livakovic. Hızlı vur lan. Aferin. Bir de Arda'dan gelsin ne olur.
The assistant's kept his flag down. He's onside.
Arda kaleci gol.
Good pass the keeper. He's now scored 10 goals in all competitions.
Ne oldu lan öyle, bir izlemek istiyorum arkadaşlar, kızmayın.
Let's have a look at that one again.
Kaleden sekti, onu nasıl tutamadın ama? <laughs> Çok değişik anlar.
Striker's ball.
Vay vay oy vay vay vay.
He showed a bit too much to the opposition there.
Oo, oo.
Haaland drives forward.
Bir de ceza sahası dışından gelsin abi lütfen.
Be in trouble here. And it's there.
Ceza sahası dışı değildi işte.
He's scored a brace.
Sayılır. Abi bu ne kadar bot bir adam ya. O yediği goller.
Now it's Santos.
Kalecisi mal galiba ya da Josh. Niye mal gibi çıktıysa.
Oh, confident defending.
Oo, bu mal bizimkilere bak, kafa tutuyor. Hakan koş oğlum.
Oh, well timed.
Ulan. Hakan eski adamlarımızdan birisi.
Oh, what a pass.
Oradan kaleyi deneyecek aynen.
Dribbles the ball forward. The shot well blocked there.
Oradan da geçelim, ben Livakovic'i satardım.
Haaland drives forward.
Al lan. Oğlum adam normal bomboş gidiyor.
Great dribbling.
Nasıl alamıyorsunuz? Mal gibi. Çıktı hocam.
Now it's Santos.
Çeviriş. Kafa.
Anticipated by the keeper.
Livakovic.
Harika çıkarış bak.
The defence sleeping here.
Aynen ama orada ne yapacaksın? Şu oradan gol girseydi çüş yani.
A long distance goal kick.
Ama girmez. Şimdi Arda Güler. Arda. Arda dengesini kaybetti.
Well, that's it for the first half then.
Ama bir kere 1-0 soktuk.
Defending has been
3-3 olursa severiz.
questionable at times. Some stern words from the manager in the interval, I imagine.
Hop Yücel. Lan ta nereye gönderdin sen topu?
Oh, well intercepted.
Arda koş pres yapar senin.
The ref has to do something here.
Abi hiçbir şey yok. Ne?
Oh, it's a yellow card. He'll have to be careful now.
Arkadaşlar izleyin. Ne var bunda? Hayır ne var söyle oyuna göre. Hiçbir bok yok.
He's got the ball at his feet.
Adama kafa atıyor, adamın kafa atıyorlar diyorum. Adamın ayağını çok sertçe basıyorlar.
Oh, he did really well there.
Hiçbir şey yok diyorsunuz ab. Nasıl öküz gibi daldı zaten, bunu herkes biliyor gerçek hayatta.
Now it's Santos.
Ya oğlum Zaniolo musun sen?
Oh, that's great determination.
Oo, bu kim lan öyle? Ya senin internet diye ananı ya. Hiçbir şey yok. Kalk.
A lot of missed passes today.
Oğlum senin savunman ne kadar iyi.
They'll have to improve.
Gir al şunu ya.
And he stayed onside. Nice played it long.
Lan oğlum. Oo, nefis pas.
Çalhanoğlu tries his luck from distance. And the shot has gone wide. They're winning, but they're still going for more goals.
Cenk Tosun. Offside.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Bak. Burada offside vardı. O çok açık net offside.
Good distribution.
Kerem Demirbay acımıyor. Kerem Demirbay Rizespor maçında yakıyor.
Nice pass.
Acımıyor Çaykur'ya. Çay yapsın da çık bari.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Lan. Tam ayağına denk geldi adamın oturdu.
And this is Güler in possession. Has a crack. Nice save.
Oo. Yani gol!
Oh, there from Haaland. That goal takes him to 10 overall. But
Kornerden attı.
let's take a closer look at that goal now.
Kafa golü. Kornerden kafa golü.
Ah, good passing on display.
İlk defa kafa golü alan Haaland. Haaland.
No pressure here. They're firmly in control.
Böyle faul yapılır. Oo, adama bak ya.
Tackles are flying in at the moment.
Adam adam. Yerli adam.
The defender regains And now they're going to try and break.
Aha!
Oh, deter.
Ay, onu nasıl atamadım ya?
That strike was off target.
Donk gibi, donk var ya arkadaşlar. Donk, donk attı. Bu ne oluyor? Çok iyi pas attım. Bravo.
And both teams will be glad to hear the final whistle.
Maçın adamı tabii ki de Atatürk yaptı. Haçlik. İşte ya. Arkadaşım, aa, arkadaşlar anladım. Şimdi arkadaşlar ben bronz kupadaydım ya. Bronz kupa kaldırıyordum. Bakın, gümüş kupa, anladım. E ileride ne bok yiyeceğiz madem. Arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Sonrasında belki açarım. Videoyu atarım. Hadi size bay bay.